Şimdi çocuklar üçüncü sınıfta mektup nasıl yazılır bunu öğreneceğiz. Hadi başlayalım. Şimdi çocuklar burada ben bir mektup çizdim. Nasıl yazılır? Mektupta tarih, gün, selamlama ya da mektubu yazanın ismi nerelere yazılır bir bakalım. Mektubumuz böyle bir kağıdımıza yazılır. Sağ tarafa en üst köşeye tarih ve gün yazılır. Sol tarafa ise selamlama ile başlanır. İşte sevgili anneciğim, sevgili babacığım, sevgili arkadaşım diye. Ama bunları söylerken sevgili anneciğim, sevgili babacığım derken iki kelimenin de birinci harfleri büyük olacak. Sevgili S harfi büyük, anneciğim A harfi büyük. Böyle bundan sonra başlayınca satır başı bırakacağız. Yani belirli bir, bir kadar boşluk bırakacağız. Bakın bak ben bu çizgiyi nerede çizmişim? Buradan başlatmamışım. Buradan başlatmışım. O zaman yazımıza da buradan başlayacağız. Mektubu buradan yazacağız. Duygularımızı ifade edeceğiz. Ve en son kısma iyi dileklerimizi belirtecek bir cümle veya birkaç cümle yazacağız. Burada da satır başı yapacağız. Bu pembe kalemle çizdiğim bölgelerde satır başı yapacağız ve duygularımızı ifade edeceğiz. Bundan sonra ise mektubu yazan kimse onun ismi buraya yazılacak. Şimdi tekrarlayalım. Bu kare şeklinde çizdiğim, dikdörtgen şeklinde çizdiğim mektubumuz ilk başta selamlama ile başlar. Merhaba anneciğim ya da selam sevgili anneciğim diye başlar. Sağ üst köşeye ise tarih yazılır ve altına da günü yazılır. Mektubun yazıldığı gün. Sonra bir cümleyle veya birkaç cümleyle duygularımızı ifade ederiz. Duygularımızı ifade ederken satır başıyla başlarız tabii ilk cümlelerimize. Sonra iyi dilekler, temennileri de iletirken son cümlelerimizi kurarız. Son cümlelerimizi kurarken de satır başı yaparız. Ve en son mektubu yazan kişi yani kendi adımızı da buraya yazarız. Şimdi çocuklar mektubumuzu yazdık, mektubumuzu zarfa koyduk. Ondan sonra zarfın da üzerine bir şey yazacağız. Ne yazacağız? Gönderen ile alıcının ismi ve adresini yazacağız. Mesela şuraya çizeyim. Bu benim zarfımın arka kısmı olsun. Böyle çizeyim. Zarfımın arka kısmında şu köşeye gönderen kişinin ismi ve adresi yazılır. Hemen şuraya yazalım. İsim ve adres.
Aşağıya ise alıcının ismi ve adresi yazılır. Alıcının isim ve adres yazılır. Ondan sonra mektup zarfın içine konulur ve postayla gönderilir. Şimdi çocuklar mektup yazarken mektubun neresine neler yazacağımızı gördük. Yukarı kısma tarih yazacağız, gün yazacağız, selamlamayı yukarıya yapacağız. Selamlama yaparken sevgili anneciğim, sevgili babacığım derken ikisinin de baş harfi büyük olacak. Ondan sonra satır başları yapacağız. Duygularımızı ifade ederken ve temenni, iyi dilekleri sunarken satır başı yapacağız ve en son ismimizi yazacağız. Şimdi ben anneme bir mektup yazdım. Bakalım mektubum nasılmış. Mektubumun sağ üst köşesine tarihi koymuşum ve altına da günü yazmışım. Salı günü. onuncu ayın altısı iki bin yirmi Salı günü. İlk başta ne yapmışım? Selamlamayla başlamışım. Sevgili anneciğim. S harfi de büyük, A harfi de büyük ve virgül koymuşum. Sevgili anneciğim. Sonra aşağıya geçmişim. Bakın bir boşluk var. Satır başı. İşte buraya satır başı diyorlar. Burada satır başında boşluk bırakmışım ve devam etmişim. Seni çok özledim. Derslerin nasıl diye soracak olursan biz bugün mektup yazmayı öğrendik. Bundan sonra sana dilediğim kadar mektup yazabilirim. İnşallah sen de bana güzel mektuplar yazarsın demişiz. Sonra iyi dileklerimizi sunmuşuz ve burada satır başı bırakmışız. Seni çok seviyorum. En kısa zamanda görüşürüz benim güzel anneciğim demişim. Ve en alt kısma da ne yapmışım sağa? Oğlun Yasin devi deyip imza atmışım. İstersem adımı soyadımı da yazarım. İstersem annem, anneme yazdığım için oğlun Yasin diye yazıp bırakabilirim. Siz de buraya bakarak annenize, babanıza, sevdiklerinize mektuplar yazabilirsiniz.